Y K K bir iki üç kanalı sonunda yüz videoya ulaştı. Bu videoyla beraber yüz video olacak. O yüzden şu anda çok mutluyum. Arkadaşlar, bu videoda daha çok sohbet edeceğiz, şey yapacağız. Ee, arada, arada sırada kovana gideceğiz. Ayı kurtaracağız. Bir şeyler yapacağız. O zaman başladık. Arkadaşlar, ben YouTube'a neden başladım? Başladım diye sorarsınız ya da ilk önce kendimi tanıtayım. Ben ben dördüncü sınıfa giden ben dördüncü sınıfa giden dokuz yaşın, dokuz yaşında arkadaşlar dokuz yaşında Türkiye'de Bursa'da yaşayan bir çocuğum. Arkadaşlar, ee, nasıl YouTube'a başladım diye soracak olursanız ya ee, B T sekiz yüz on sekiz ve P Y Z çok video çekiyordu. Sonra benim de YouTube hesabım yoktu. Hep onun videosunu izliyordum. Sonra ben bir gün tatile gidince, Boğaz'da evimiz var bizim. Orada annemin, pardon annemin diyorum, kendi telefonumdan bir tane uygulama yükledim. Uygulamada hani ilk videomu var ya, e, bu yer notlayı tahmin ettim. Arkadaşlar, işte o o videomu o uygulamadan çektim. E, son, sonra işte e, annem annemlerden gizli yapmıştım, ailemden. Öyle başladım işte. Arkadaşlar. Ve şu anda üç yüz on dokuz aboneli bir kanalız. Bu yerlere sizin sayenizde geldim. Siz olmasanız yapamayacaktım. Ve arkadaşlar, ben nasıl bu kadar abone oldum bir anda? Ben bir tane illüzyon videosu çekmiştim. O illüzyon videosu şu anda yirmi iki bin izlendi. E, kanalda en çok izlenen ve en çok like alan video o. dört yüz like. O yüzden ben de bir anda e, otuz pardon evet otuz üç mü otuz dört aboneden e, bu yana kadar geldim.
Ve ama bir de e, ben ben Super B'yi şey e, B T sekiz yüz on sekiz hep oynuyordu. Sonra ben de dedim ki ya bu Super Bey ne ya, ben de yükleyeyim dedim. Sonra yükledim. Arkadaşlar. Çok da abartılacak bir şey yok. Arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar öyle başladım. Öyle bitireceğim. Ama bitirmeyi ben hemen bitirmeyi planlamıyorum. Arkadaşlar sonra yani bir on on altı yaşına falan gelince mi bitireyim artık? Ne zaman? Benim hedefim arkadaşlar on bin aboneyi geçmek. Evet, bunu artık ne zaman olur bilmiyorum ama olacağına inanıyorum. Sizinle çok şey başaracağımıza inanıyorum. Sizi seviyorum. O zaman görüşürüz. Bu video yüzüncü videomuz.